Şimdi arkadaşlar ormanda nasıl hayatta kalınır? Biz bunu ders niteliğinde göstereceğiz. Umarım başarılı olacağız.
Ateş var mı? Çakmağımız var mı?
Çakmağımız var.
Ateş yakacağız arkadaşlar. Bir şeyler yemeye çalışacağız. Karnımızı doyuracağız. Dünyanın en boş videosu buko. Zaten bilmiyorsanız kanalı aşağıda.
Kampçı.
Buko kampçı. İz, izci yemini ver.
Kampçıyım zaten. <laughs> Öyle bir yoldan çık, ölüm tehlikesi mevcut.
Şimdi böyle bir yoldan çıkıyoruz arkadaşlar.
Gel buradan gideceğiz. Onlar
Ben, sen bu işi biliyorsun buko ya.
Bunu kırıyorsun. Önüne gelen tehlikeler.
Ne diyorsun ya? Ay yapraklar, yılanlar.
Bir şey olursa. Heh, zaten burada arkadaşlar şu an Yalova'dayız ve aslanlar var diyorlar.
Aslan.
<laughs> Rahat.
Bu beyaz aslanlar mı? Soyu tükenen.
Soyu tükenen bunlar.
Bak tek hamleyle nasıl çıktım yukarı?
Gel.
Şimdi bekle. Önden benim gitmem lazım ama.
Geç önden. Geç.
Neden? Çünkü yemler önden gidiyor arkadaşlar.
Evet.
Şu ormanda bir salak mıyız böyle şey? Kim ayağım bir şey ısırdı.
Yılan mı lan?
<laughs> Yılan.
Olabilir. Görünmez yılanlar da çıkıyor.
Gördüğünüz gibi şimdi burada çok büyük bir engel var. Biz bunu nasıl aşacağız?
Oğlum orası ne?
Bilmiyorum. Bu, ben buradan geçemem. Bunu kırsana buko.
Ne?
Geçemiyorum. Oha.
Ananın
İşte mesela şu an rahat rahat geçebiliyorum burada. Yani bir şey daha ısırdı.
da kırıldı ikinci. Ya boş abartma oğlum.
Allah, diken batıyor da olabilir.
Hiçbir şey. O ısırgan ot.
<laughs> Isırgan otu.
Evet.
Isırıyor mu? Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Aha. İlk kabile.
Burada ateş mateş yakıyorlar.
Ananı ilk kabile he.
Çok tehlikeli bir yer. Bıçaklamasınlar Far Cry'daki gibi. Far Cry Primal. Çok riskli arkadaşlar, çok riskli.
Gel gel Allah aşkına gidelim. Oğlum orası köpek yuvası ha.
Köpek yuması mı?
Ya ilk kabilenin yuvası <laughs> ya da köpek yuvası.
Arkadaşlar çok tehlikeli bir yol.
Dur bir şey yapma.
Belgo Türk gibi oldum amına koyayım.
Bekle şunu atıyorum buraya.
Yapıyor ya öyle.
Şimdi ses gelecek mi bakacağız. Bir beş saniye bekliyoruz. Bir ses gelirse iki, bir ses yok gel.
üç iki Yok gel köpek.
Nasıl ineceğiz burada?
Nasıl ince? Sen izci adamsın, sen göster bize.
Ver ben çekeyim sizi için.
Arkadaşlar inemiyorsanız kayacaksınız. Bak bu da bir taktik. Ya.
Burada vurmuşlar birini.
Ya biz kaç yaşında adamlara kamera veriyoruz, yaptığı şeylere bak ya. Bak böyle ineceksin bak. S L S Şahin gibi. İzle bak. Mesela inemedin ya.
Heh.
Kobe göstereyim mi nasıl indiğimi.
Göster abi.
Mesela kayıyorsunuz ya bak inemedin.
Nasıl? Aynı şekil. Doğru taktik. Kampçılıkta hep yaptığımız bir teknik.
Sıfır risk. Düştün mü kafan yarılmıyor.
Şey.
Oha.
Ne oldu lan?
Gel Allah aşkına yukarı gel.
Ne oldu ki?
Beyaz aslan gördüm. Soyu tükenen.
Ananı sikim yetiş.
Soyu tükenenlerden gel. Arkadaşlar bu arada sizler için ormana giriyoruz. Gördüğünüz gibi götümüzde bıçak saplı. Bir like, abone. Neyse anladınız siz.
Oğlum.
Bir şey değil mi? Tam kısa filmlik yerler ha. Evet arkadaşlar görüyorsunuz insanlar doğayı bu şekilde mahvettiler. Biz kaybettik. Geleceğimiz kaybetmesin. Bu ağacı ıslatıyorum ki buradan yeni bir ağaç çıksın.
İlerisi. Kanka bunun ilerisi boklu.
Onun ilerisine boklu çukur.
Burası eskiden cepheymiş. Bak cepheler bak.
Bak buralara bas Sema.
Bunlar eskiden cephe. Alttan ordu geliyor.
Dur. Evet anlat.
bin dokuz yüz altmış ikide savaş döneminde karşıdan geliyor ordu. Bunlar da karşıdan gelenler buraya geçmesin diye batıyor.
Hızlı koşuyorlar ya.
He, <laughs> aman direkt giriyor.
Allah diye jak diye giriyorlar.
Bu mesela burada da var. Bunlar yalan değil. Hepsi gerçek. bin dokuz yüz altmış iki savaşında.
Evet gel, gel göstereyim orayı sana. Arkadaşlar buradan Alman tankları geçmiş Opel. Ne oğlum eskiden öyleymiş yani. Tankları sonra Opel'e çevir.
Alman tankı değil o.
Opel'de tank motoru var biliyor musun?
O şey akrep geçiyor.
Akrep doğru.
Alman akrepleri.
Evet arkadaşlar şimdi sol yoldan mı gidelim yoksa sağ yoldan mı gidelim? Alttan çıkan seçeneklerden seçin.
Evet, sol seçeneği seçen arkadaşlar. Şimdi soldan gidiyoruz, bakalım ne varmış. Buko.
Heh.
Tehlikeli bir yola benziyor. Hala ben kan kokusu alıyorum buradan.
Yani kurşun bulabiliriz. Eskiden kalma. Buralar cidden dediğim gibi bak yol kapalı.
Ne diyorsun ya? Arkadaşlar yolu kapatmışlar, yanlış seçim. Seçeceğiniz kim ben sizin sağdan.
Diğer yola geçiyoruz.
Evet, sağ yolu seçiyoruz. Buyurun Buko Bey.
Let's go.
İzciler önden. Evet arkadaşlar, izci bir arkadaşımı çağırdım. Neden? Aslanlar, yılanlar, kaplanlar, kaplumbağalar, komandolar her an bıçağı takabilir, sıkıntı. Buko Bey yakında ateş de yakmamız lazım.
Gel yakacağım.
Sema Hanım siz tutun çıkamadığınız zaman.
Ananı.
Evet, kameramanımızı da ilk...
Burası tehlikeli, dikkatli olun.
Ne diyorsun ya?
Burası uçurumuymuş.
Ama ben neyim? Bordo bereli.
Orada böyle sema düşebilir.
Yok ben tuttum.
Dikkat, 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 dikkat.
Gel tuttum.
Hayır, hayır.
Tuttum, hiçbir şey olmaz. Gel lan. Arkadaşlar çok riskli şartlar. Çok riskli şartlar.
Geç abi, geç abi bunu.
Evet, bence burası kamp alanı için bizzat önemli bir yer.
Şurası bence heyelanı önler.
Tutun Sema Hanım, çıkıyoruz.
Heyelan diye bir şey olmaz.
Hey alanı. Geldik zaten.
Bence o kadar arkadaşlar.
Sema Hanım siz orada kalın. Biz burada bir ateşimizi yakalım.
Diğer yolumuz da çıkmaz sokak. O yüzden ateş yapıp kamp yapacağız.
Burada bir seçenek sunmayacağız.
Mecburi.
Ee, yanımızda Delimine'den çaldığımız askerlerin tabur yemekleri var. Isıtıp yiyeceğiz.
Şimdi ateş yakmak için bir tane kurumuş yaprak önemli olan.
Kurumuş. Enayiler taş maş buluyorlar. Ateş yakmaya çalışıyor. Adamlar bilmem kaç yılında çakmak üretmiş, kibrit üretmiş. Enayi... Çakmağın yanmıyor mu?
Çakmak yanmıyor. Vallahi <laughs> çakmak yanmıyormuş. Zaten bunu bilerek yaptık. Ka- e, şeyle yapacağız. Sopayla.
Gel. Evet, odunlarımızı arkadaşlar kırıyoruz. Aa, Uğur böceği. Demek ki bu video yüz bin izlenecek.
Oğlum o uğur böceği mi ya?
Yaklaş.
Bu nasıl bir uğur böceği ya?
Aa, iki tane. Bunlar zehirli böcekler arkadaşlar.
Bunlar değil. <laughs> Böcekleri öldürüyor.
Bir şey diyeceğim. O çakmağı ben yakarım, ver.
Ne?
Sana bir ateş yakayım şimdi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar doğayı doğada kullanın, kirletmeyin.
Şimdi sopayla ateş nasıl yakılır? Koy abi.
Şimdi biz neden mesela çadır getirmedik? Çünkü çadıra ne gerek var?
Gerek yok. Zaten her yer çadır.
Oradaki şeyler üstümüze yaprak düşmesine, aslan girmesine. Bak aslan maslan girmez. Onların altına bir sığınacağız böyle.
Heh.
Böyle yatacağız bak.
Şimdi ben bunu döndürüyorum. Sen oradan çakmağı yakıyorsun. Yak. Bak.
Görüyorsunuz kıvılcım çıkıyor arkadaşlar.
Azıcık da çakmağın gazının e, aldı kullanıyoruz.
Ağzımla çakmak gazı verebiliyorum.
Yani sonuçta bu eskiden de kullanılmış bir yöntem.
Ya harbi senin ben anan. Niye çakmak yok oğlum?
Ne yapayım oğlum? Çakmak yok amına koyayım. Ne yap? Ver bakayım.
Ta sana ben İstanbul'da sordum çakmağın var mı diye, bak ateş yakacağız. Aç onu bir, sen <laughs> yapıyordun ya bir şey. Gazı yok içinde ama. Şimdi bu ne biliyor musunuz?
Patlasın.
Düşmanları korkutma şeyi. Maytap. Çakmağı tutun arkadaşlar. İlk gördüğünüz sert bir yere yapıştırın.
Sert bir yer. Şuraya.
Değil mi?
Dur oğlum tamam. Allah'ım avradı.
Dur aman ne var mı Buko? Fırlat.
Yok öyle olmaz.
Böyle şeyler beceremiyorum. Şimdi Buko arkadaşımız yardımcı olacak. Mükemmel. Aman Buko. Buko dur.
Ananı.
Dur dur dur.
Tamam sakin sakin.
Abi yeni C S G O videosu.
Çık.
Aa! Sizler için nasıl risklere girdiğimizi görüyorsunuz.
Çipler.
Bir like.
Bu gece ateş yok. Ateşsiz kalacağız bu gece mecbur.
Bak ben şurada bir kuytu köşe bir yer buldum.
Ben yorgan buldum.
Yorgan mı? Tamam.
Onu getireyim abi.
Al. Hemen geliyoruz bir saniye. Buko. Oğlum bu şey değil mi lan? Su bul. <laughs> Bunda su buluyoruz arkadaşlar. Aa, su da bulabiliriz.
Bak birinci.
Gel. Gel üstüne oturalım.
Gece yatmak için organımız.
Bu YouTuber bulma...
Lan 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 lan.
Lan!
Eee lan.
<laughs> Bu YouTuber bulmak için arkadaşlar bir sopa. Bunu sadece ben bilebilirim.
Ananı.
Enes Batur'un A'sı. Şimdi mesela bir YouTuber bulacağım.
Kanka gelemiyor.
Aa Buko abi.
Selamun aleyküm.
Gördüğünüz gibi Buko'yu buldu arkadaşlar, bir pro bir noob.
Sadece bu koyu değil, yorgan da buldum.
Yorgan da bulduk. Demek ki bu gerçekten işe yarıyor. Serelim abi, oturalım.
Kim kan var?
Kan mı var? İşte askerler ülkelerini korumak için arkadaşlar.
Arkadaşlar kanlı yorgan.
Yalova'da biliyorsunuz Almanlar Ruslar çatıştı. Gel oturak oturak. Oturak, oturak videoyu da bitiririz ha.
Şimdi yatan zi biz. Ben böyle yatmayı seviyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz gayet rahat. Biraz kayıyor ama zaten sıkıntı yok.
Vallahi.
Çünkü askerler, Alman askerleri, Rus askerleri. Ananı sikeyim seni.
Kayıyordu zaten.
Gördüğünüz gibi zehirli bir sinekten kaçtım az önce. Bu koyla biz şimdi uyuyakalacağız arkadaşlar. Çünkü neden?
Yorulduk.
Burada hem yorulduk hem asıl işler akşam başlıyor. Çünkü akşam biliyorsunuz burada yabani hayvanlar çıkıyor. Karnımızı doyurabileceğiz. Şimdi
Ben ileride bir tane keklik buldum. Onu göz kestirdim. Birazdan onu da alacağız inşallah.
güzel. Aynı zamanda ateş yakacağız ve gerçekten kalacak bir yer yapacağız.
Güzel şeyler olacak.
Eğer bu videoyu beğeniyorsanız üçüncü kez söylüyorum, aç gözlü bir videoyu beğenip like atmayı, aynı zamanda bu konu kanalda beğen. Bu su bulak mı lan? Ya da gel uyuyalım sonra buluruz gel.
Bulak. Uyuyalım sonra buluruz. İyi geceler arkadaşlar.
İyi geceler arkadaşlar. Arkadaşlar Buko uyanmış benden önce. Baktım yatakta yok. Ben de çakmak buldum ormandan. Şimdi ateş yakacağım. Belki bu koyu falan buluruz buradan. Keklik meklik avlayacağım diyordu biliyorsunuz. Bakacağız, ateşimizi yakalım. Yiyecek bir şeylere de bakacağım. Bu yerde kırmızı bir şeyler var ama yenir mi bilmiyorum. Kırmızı meyve zehirli miydi?
Zehirli olur genelde.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bence zehirli değil, çok tatlı. Ben salağım, ben bunlardan yesem bir şey diyeyim, çok güzel duruyor ha. Ben bak ormanda yaşayan bir insan olsa kesin zehirlenirdim ama. Neyse, bir ateş yakma belgeseli. Isınmak için gece arkadaşlar biliyorsunuz. Deli mine, Rain Man, Meyman bunlar ne diyor? İşte yok ben kamp izcilik, ben hiçbir şey almadım. Çakmak aldım yanıma sadece, izle. Orman müdürlüğü aramışsın. Çok güzel koktu lan, parfüm gibi koktu. Kokla bak. Parfüm gibi koktu, kokla. Ya kokla sen, kamerayı niye tutuyorsun? Esans gibi.
Yardım edin.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Sensörlerimi açıyorum.
İmdat. Yardım edin.
Arkadaşlar buko ararken gördüğünüz gibi saçları ormandan mahvolmuş.
Demen lazım.
Nelerle karşılaştınız gergedanlar, aslanlar?
Çok zordu yani, inanılmaz. Yılan falan dövdüm. Ama oradan inemedim yani.
Yılan diyorum. <laughs> Yılan diyorum. Neyse benim buko diye bir oğlu arkadaşım var. O öyle bir arkadaşım var işte, onu bulacağım ormanda falan. Evden atıldık biz. İstanbul'dayız. Kirayı ödeyemedik.
Aa.
Dağda yaşıyoruz işte, ne yapalım.
Güzel burası. Ben de canım sıkılınca geliyorum.
Ama buko gerçekten yani. Bu arada bir sesler geliyor ama ben anlamadım arkadaşlar. Ormanın içinden nereye gideceğiz acaba? Arkadaşlar bildiğiniz gibi ateş sivrisinekleri, böcekleri ve arıları uzak tutar. Yerleşim yeri bulduk arkadaşlar. Lan Buko! Ne işin var orada?
Hoş yerli kabile buldum. Beleş.
Kabile!
Gel gel.
Kabile bulmuş, yerli kabile.
Gel kardeşim, yemeğimizi ayırdılar bizim.
Oğlum oğlum.
Bizim yemeğimiz yerde.
Ne diyorsun ya arkadaşlar?
Biz tabağımızı koyduk abi.
İşte o zaman bu görevi başarıyla tamamlamış bulunduk.
Ellerim yağlı, yardım ettim la bu. <laughs> Eyvah.
Ormanda kız buldum, nasıl? İkram etsene bize de kanka.
Biber topladım size. Çalı.
Silahımı bırakıyorum.
Yanıyor. Hmm.
Mis bedava.
Hmm, mis. Ormandan da çıktığımıza göre ormandan kaçış görevi başarıyla tamamlandı. Geldik böyle bir şeyler başardık. Birazdan yemeğimizi yiyeceğiz zaten. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı... Ha. Gel gel.
Eşek diyor.
<laughs> Yok kardeşim sen demedim ya, devam etsin.
Video bitsin, <laughs> görüşüyorlar.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim Buko kardeşim.
Görüşürüz, ne demek. Allah'a emanet.
Enayiden yine primi çaktık.